Evet, hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yanımda Mertcan ve Kaan var. Kaan ve Mertcan'la birlikte G T A beş Online'da offroad yapacağız. Evet arkadaşlar, ne diyorsunuz?
Merhabalar öncelikle.
Zirveler bizim yerimizdir diyoruz kardeş.
<laughs> Ben şimdi Mertcan'a doğru gidiyorum. Kaan sen girdin mi? Benim yanımda biri var. Ha, Kaan var.
Kanka benim o zaten de. Ben araba söyledim.
Senin...
Arabam gelecek Allah nasip ederse. Sen yardır git.
Ben geldim. Geri...
Nasıl abi? Nasıl abi? Kapak fotoğrafı olmaz mı buradan?
Aga be. Şöyle dur. Şöyle dursun.
Hı.
Yalnız senin araba da iyi offroad arabasıymış ha. Öyle değil abi bak.
Valla
Çaprazlama gel bana böyle gel. Gel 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 geri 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 sıfır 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 sıfır.
üç üç beni aldı.
Biraz daha yanaş, biraz daha yanaş. Gel.
Bekleyin bekleyin. Arabam iki yüz metre geride bekleyin.
Yanaşıyorum.
Onu nereden buldun lan? Sen sen benim sağıma geçeceksin.
O ne oğlum?
Sen benim sağ gel. O zaman senin araban daha büyükse Zeki arabanı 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 öne al.
Aynen, sen öbür tarafa geç.
Ben senin yerine alacağım.
İyiyim böyle iyi.
Tamam. Tamam böyle.
<laughs> Zeki'nin offroad arabasına bak şurada kalkmıyor amına.
<laughs> Zeki'nin offroad araba çok kayıyor ya.
Güya offroad.
Zeki'ye de bir araba alak.
<laughs>
Tamam, şimdi geçin önlerine.
Tamam.
Oradan bir S S alırım ben. Webcam'i de kapattım.
Kaan sen sağ tarafına geç arabanın. Sağ tekerin oraya geç de görünebil.
Soluna doğru. Ben görünüyorum şu. Sen görünüyorsun şu anda.
Ben görüyorum şu an.
Hmm.
Benim benim duruş çok iyi. Aa Kaan nasıl yapıyorsun o hareketi?
Kaan düz dur. B'ye basıyor.
B'ye basıyor.
Hadi devam.
Kapadım.
Hadi beyler işarette buluşuyoruz. İşarette de konvoyla mı gidelim?
Biz gene peşli. Bence gene peşli gidelim de.
Tamam gelin hadi.
Tabii ben yetişebilir miyim? Araba gitmiyor ki.
Par par <laughs> Ananı sikeyim.
Aha çarptım ama.
<laughs> Keşke video bende açık olsaydı Zeki, öyle bir girdin ki. Ya Kaan.
Ha.
Kemiğini kırarım bak çocuk. Kaan'ın başında para var. Ağzına sıçmayalım mı onun?
Şimdi değil. Polisi düşürme peşimize.
Sakın ya.
Bir offroad keyfimiz var. Tepedeyken vururuz.
Ters şeritteyim.
Ben de aynıyım.
Adamlar adamların şerit çift şerit, bizim şerit tek şerit.
Tünelin girişinde değil mi? Bana da aynısı oldu. Delikanlı adamın
Buraya
Neredeyiz?
kirpiği değil bu ha. Oğlum yarın bir gün erkekliğiniz biter lan.
buraya dur. Ah ah vuruyorum. Vuruyorum.
Oğlum adamı sen sektirdin, ben gol atacaktım az da.
Zeki çıkamayacağım bak bu arabayla kanka. Gerçekten çıkamayacağım.
Çıkacağım çıkacağım değil mi?
Zevk alamayacaksın abi.
Soldan gidelim ya, zor olsun. Şuradan gidelim ha.
Aga be. Aha döndü.
Yavaş gelin ha. Azıcık mesafe koyun.
Yeter bu kadar.
Ama gene yakın gidelim ya. Bir zevki olmuyor yakın gitmeyince.
Kanka ıı, gerçekçi olsun diye ben arkadan gelin dedim.
Abi Zeki'yi öne koyalım da gülelim ama. <laughs>
Aynen geç Zeki.
<laughs> Oğlum ben yolu bilmiyorum ya. Sen devam devam. Benim araba kalırdı.
Lan ben de bilmiyorum ki. Hadi geç.
Bak kaldım.
Tırmanıyoruz işte. Çık çık çık.
Bak durdunuz, kaldım ben şu an. Tamam çıkıyorum şimdi. Soldan çıkıyoruz değil mi?
Aha.
Zeki ya tüküreyim yapacağın işe ya.
Ama bir şey söyleyeceğim. Kayıtta olan, kayıtta olan benim. Benim sizi görmem lazım. Bence siz önden gidin.
Doğru söyledi. Bayan haklı. Tamam ben önden gidiyorum. Aa dur dur paraşüt buldum.
İyi.
Bir dakika bir tur bekle. Ben şunu alayım, ne olur ne olmaz oralarda atlarız atlarız.
Doğru dedin. Geç hadi. Geç bismillah.
Çıkmıyor lan.
Geçiyorum bismillah, hadi bakalım.
Heh, çıktı.
Aga buradan da sol yapayım mı?
Götünden dayanamam. Sağdan git bence, bayır var.
Sağdan devam abi.
Dön. Ananı sikeyim. Oğlum arabada çok ayarsız bir güç var ya.
Oğlum benim araba kalacak bak, devam edin. Allah zar zor çıktık.
O sağ taraftaki manzaraya bak. Nasıl iki bira içesim geldi be.
Fena ke. Hah, zehir
Yok mu?
Aga burada da güzel bir kapak fotoğrafı olmaz mıymış ya?
oluyor geceler.
Olurmuş. Ben aldım şu an onu. Ama senin webcam açık kaldı.
Olsun.
Hatta şöyle bir kapak fotoğrafı yapmayalım mı? Şurada. San Andreas'a karşı.
Bakın ne yapalım biliyor musun? Gelin buraya. Gelin benim arabanın arkasına hepiniz.
Abi kapak fotoğrafı on numaraya.
Bak benim arabanın arkasına yüzde yayan gelin ama.
Arkasına mı koyacağız? Yanlarına mı koyacağız?
Yok yaya gelin şöyle bayrağı gösterelim.
Ha, ama dur, arabaların görünmesi lazım.
Bak bak silahıma bak, senin için aldım bunu kanka. Görüyor musun silahıma bak silah.
Allah bu millete bir daha İstiklal Marşı yazdırmasın.
O ne oğlum? O silahı nereden buldun sen?
Onu onu satayım. Sık bakayım şu karşıda bir tane. Şuraya sık.
Nereye?
Aman bana. İstediğin yer. Bana sıkma da.
Çekil.
Ha bende de vardı ondan ama diğer çarda.
O uzaylılarla mı iletişime geçtin?
Ah be.
Nereden buldun onu sen?
Hadi gidelim.
Silahçıda. Hıncını almayayım mı?
Ben zaten muhtemelen buradan kalkamayacağım abi. Muhtemelen kalkamayacağım ben buradan.
Geç. Ben her yerden kalkarım.
Şöyle bir döndüreyim.
<laughs> Gaza bastıkça aşağı doğru gidiyorum.
Yok, çıkmıyor ama.
Dur bekle, arkada ipleyeceğim ben seni. Orada sabit kal.
Zeki gel sen bu arabayı al.
O ne lan? Görev çıktı.
Kanka gel sen videodasın.
Tamam tamam, çıkıyor çıkıyor.
Bu arabayı al, ben onu alayım. Ben onu alayım.
Tamam çıktım, devam et. Çıktım çıktım.
Kaan da çıkmasın. Kaan çok güçlü amına. Oğlum zirveyi bulduk biz kanka.
Bunun devamı olması lazım ya.
Yok yok daha devam edelim. Bak şuradan sağdan bir dünya yol gidiyor oğlum yukarı doğru. Yavaş beyler bayır ineceğiz.
Paraşüt var, şuradan bir tur atlamayalım mı?
Yavaş yavaş yavaş. yavaş.
Ama arabalar kaybolur. Hiç gerek yok.
Ben arkada kaldım. Beni bir tur beklesenize. Şu uca baktım.
Ben şöyle sola doğru çekeyim de.
Bu yoldan mı? Ananı uğradığını yola bak.
Güzel değil mi?
Zeki burada, Zeki buradan inemez ki.
Araba dur araba durmuyor lan. El freniyle yavaş yavaş iniyorum ben. Geçebilecek mi?
Geçerim geçerim. Bana arkadan vurma ama kanka.
Yavaş gelin, ölme ihtimaliniz var.
<laughs> Ölme ihtimalimiz var.
Gebere kalabiliriz.
Bir ihtimal daha var.
<laughs>
O da
O da gebere kalmak.
gelmek gele yazmak.
Şakşak turizmin yavşak yolcuları. Nasıl bip geldi ha?
Aynen. Biplemeyi unutuyor bu mal gerçi.
<laughs> Yok, bu sefer koydum ben onu.
Koyduğum nokta back son.
Sen niye indin lan arabadan?
Oo viraja bak, viraja bak, viraja bak. Çok dikkat edin, dikkat edin Zeki, dikkat et.
Şey buldum ya.
Ben burada kesin düştüm. Düşmedim ha.
Oğlum şu yanımızdaki dağa çıkmamız lazım. O dağa nasıl geçeceğiz ya?
Oğlum sağ taraftan geçeceğiz işte. Pardon.
Sağdaki dağa bak. Ha tamam tamam geçişi buldum. Tırmanmaya başlıyoruz.
Ben sana vurdum mu Zeki?
Yok vurmadı. Yani ben de vurmadı, seni bilmiyorum.
Sıfıra sıfır. Hava geçmiyordu arkadan.
Oğlum bende görev çıktı, sizde çıktı mı?
Çıktı. Yavaş gel Zeki, yavaş. Gel sen zaten bana yetişene kadar.
Yavaş gelirsem çıkmaz bu araba buraya.
Ne görevi bu gerçekten de?
Bu araba burada kalacak bak, ben bir gaz kesersem kalacağım burada.
Durma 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 durma.
Gaz kesmez Zeki.
Kalmayız ya.
Aha çıktım lan.
Kaan arkadan vurur en kötü sana. Kaan.
Vallahi çıktım.
Aynen. Çıkmıyor mu? Ha çıkıyor.
Çıktı çıktı.
Oo burası çok fena. Bu ne oğlum? Burada
Oğlum biz buradan çıktık
<laughs>
kaldı ya.
daha önce.
Benim araba çıkmaz buradan.
Aynen bur bur burada kaldı Zeki.
Ka- Oğlum Kaan kaldı. Aha çıktım lan.
Yo. Kaan kaldı diyor.
Çıktım.
Manyağa bak ya. Öyle bir şey yok oğlum.
Kaan kalıyordun ama sen orada orada bir takıldı sen.
Benim tekerleğim boşa çıktı o yüzden.
Kaan'ın Kaan'ın arabasının boyu büyük gelmiştir kanka.
Sen geç Zeki.
Rahat çıktım ben ya. Ama burayı çıkacak mı?
Ananı sikeyim, araba devriliyor. Devriliyor. Kaan bana arkadan vur.
Geliyorum dur.
Oğlum ben ge...
Oğlum.
Tamam çekil çekil önümden çekil.
Ama ben kaldım.
Tamam topladım. Topladım ben.
Oğlum senin yüzünden kaldım bak. Senin yüzünden ölüyorum şu araba düşüyor.
Space W yap. Space W yap. Bu ne oğlum?
Bekle bekle. Geldim.
Para eventi geldi. Her, par her yer para oldu önümüzde.
Bu araba buradan çıkmaz, mecbur düşeceğim aşağıya.
Bekle Zeki bekle. Dur düşme.
Arabam takla atacak.
Ben şuradaki paraya bir gidip bakıyorum.
Ananı Zeki.
Oğlum zaten ben oraya düşmesin diye uğraşıyordum. Devirdin lan beni. Neyse.
Neyse düzeldi.
Ölmedik en azından.
Ben şu yukarı, yukarıdaki paraya bu canlıya bakıp geliyorum.
Araba kaydı kanka.
Dur şimdi buradan çıkabilecek. Oğlum o paralar ne harbiden dolar dolar gözüküyor.
Kanka.
Kanka hemen burada var bak. Hemen burada var.
Görev ne biliyor musun? Uçak alıp onları yakalamakta işte.
Hadi sikerim uçağını ya.
Oğlum araba kayıyor hala lan. Ben oraya çıkıyordum. Mertcan, Mertcan'a yol vereyim derken ben gittim lan.
Oha amına. Adam uçakla değil de araba. Ben de geri geri gidiyordum ama kanka orada.
Huu!
Bak şimdi üstüme devrileceksin Kaan.
Ben de geri geri düştüm oradan zaten.
Ha.
Hadi nerede? Zeki nerede?
Çıkmaya çalışıyorum.
Daha hala orada mısın?
Evet arkadaşlar, Zeki gelemediği için bir videonun daha sonuna geldik.
Çık, şu an çıktım. <laughs> Yok çıktım oraya da siz nereye gittiniz oğlum?
Biz Mertcan'la devam ediyoruz. Ha bekle gel.
Bekleseydiniz ya.
Buradayız oğlum işte.
Ha geldim. Tamam.
Tamam yürü yürü yürü. Ha geldi. Hızlan hızlan, durma burada, durma. Durma, yine aynı yol var.
Ha ben mi gideyim tamam. Zeki bak bizi bekle, biz çıkalım öyle gel.
Sen git oğlum, ikinizi de göreyim.
Hayır bekleme bekleme. Beklerse soğur.
Çıktım zaten.
Oh sağ tarafa bak.
Araba normalde çıkıyor zaten de o yokuşta durdu mu tamam bitiyor. Çıkamıyor daha.
Oo acayip keskin viraj var. Bu araba buradan döner mi? Amına bile koyar.
Evet şeye geldik. Ne köprüsüydü bu? Ölünce geçiyorduk ya.
Sırat Köprüsü. Sürat Köprüsü.
Oğlum burası var ya. <laughs> Sürat Köprüsü köprüsü.
Evet arkadaşlar Sürat Köprüsü'ne geldik.
<laughs> Süratlilere geçebiliyor.
<coughs> Oğlum senin tozunun dumanını ben yutuyorum burada.
Uçağa gerek yok sanki ya şu an burada.
Webcam'im kirleniyor amına.
Benim araba çıkarken kesiciye giriyorum.
E, baba zirveye geldik. E ne olacak şimdi? E geldik hani ne oldu? E.
E yani bu kadar mıydı?
Yalnız bir şey fark ettiniz mi?
Heh.
Kimse düşmeden takılmadan zirveye geldik.
Aynen. Bir şey söyleyeceğim. Bir kere düştüm gerçi ben.
Videoda olmasak var ya. Videoda olmasak şimdi beş kişi takla attıydı amına koyayım.
Ba- başka bir yer <laughs> değil mi?
Aynen.
Başka bir yerde zirve var mı böyle?
Ne vuruyorsun lan?
Devam ediyorum, devam ediyorum, devam ediyorum. Bu yoldan böyle devam ediyorum abi.
Evet evet.
Biz bir kere de böyle bir devam edelim dedik. Sonra bütün hepimiz arabaları kaybettiydik galiba. Burada mıydı o?
Biz buradan hiç böyle devam etmedik işte. Biz hep yukarıda takılıyorduk.
He aynen.
Aynen. Devam et abi, devam et, devam et. Önemli olan bizim için zirve değil, zor, zorlu yollar.
Aynen.
Aynen devam.
Ama aslında kendimize bir şey koyacağız birader.
Sağlam.
Hani şu hızın altına düşmeyeceğiz gibi.
Oo.
Mesela elli kilometre elli kilometrenin altına düşmeyeceğiz.
İmkanı yok ki.
Ya da
Oha.
İmkanı yok ki.
otuz yirmi artık neyse.
Bu yolda imkanı yok.
Sence Hulk gerçek olabilir mi amına?
Olabilir.
Bok olabilir.
Yol bitti.
Oğlum biz normalde gidemiyoruz ki burada.
Ha varmış.
Ama denenebilir tabii dediğin şey.
O zaman on.
<laughs>
O o o o.
Ama bendeki arabayla imkansız.
Benim benim araba yolu değiştirdi. Yoldan çıktı daha doğrusu.
Hasiktir ben ölüyorum galiba.
Ah siktir ben takla attım ya.
Öldüm.
Aga be. Oo her yerim gitti. Ön korumalığım gitti abi ya.
Benim çoktan gitti hepsi. Ne farım var, ne camım var.
Of.
Gerçi onlar zaten offroad'a çıkmadan önce gittiydi.
Zeki oluyor değil mi geceler?
Bir tek arkası tek stop lambası duruyordu, o da gitti.
Baba bis, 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 bu bisiklet yolu mu bu ya?
Oğlum yola gidiyoruz biz şu an. Bizim bir yerden karşıya gideceğiz artık, yapacak bir şey yok.
Motosiklet yolu herhalde. Beyler, cross motoru bulup buraya tekrar gelmemiz yok mu peki?
Olabilir. Ah siktir.
Şu oh! Şu karşıki solumuzda bulunan dağ görüyorsunuz mu?
Bir de motorla gezebiliriz evet.
Abi solumuzda bulunan dağ görüyorsunuz mu?
Kaan sen ne yaptın?
Solumuzdaki.
<laughs> Kaan öldü.
Ama uç a, atlama yeri varmış, çocuk ne yapsın?
Atladım kanka. Gayet de güzel düştüm amına. Yani.
Sen ters düşüyordun kanka.
Gayet de güzel düştüm amına.
Ya Zeki ekranı ekranı sola çevir. Solumuzda bulunan dağ var ya, oraya çıkmayalım mı?
Sola mı çevireyim? Çıkalım. Da buradan nasıl ineceğiz? Ben onu arıyorum şu an.
Gel gel gel.
Ben
Gel böyle, ben oraya çıkartacağım seni.
Mertcan kusura bakma kanka. Anasını siktim.
Kusurum mu kaldı, üstümden geçtin ama.
Harbiden ama <laughs> arabanın kapısı otobana sürükleniyor amına.
Oh tren geliyor. Tren geliyor. Çekil çekil çekil.
Gel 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 gel.
<laughs> Ölüyorduk ama.
Çekil çekil.
Oğlum şu yandan yukarıya çıkış var.
<laughs>
Biz niye buradan giriyoruz?
Malızı çünkü.
Yan, yandan girmemiz lazım, gel. Burası bir yere çıkıyor mu acaba? Girdik ama.
Ben de şuradan çıkacaktım işte. O yüzden buraya döndüm. Buradan böyle geçecektim. Takip edelim de yoldan çıkalım.
Demin çıktığımız yer gibi bir yer yok herhalde ya başka. O kadar yüksek yani.
Var işte, bura var. Buradan bu, buradan o dağın arkasına geçeriz kankam. Arda yol bitti yalnız ha.
Bak yukarı kadar çıkabilirseniz yukarıda yol gösteriyor bir tane.
<laughs> Arabayla var.
Kaan kaldı.
Aa ben kaldım.
Mertcan devam etmezsen ben de kalacağım.
Bana bir ittir Zeki.
Ben de kaldım. Az siktir, Kaan bir vurdu tamam.
Dön dön dön. U var. Dikkat et, keskin viraj. Bir daha çok keskin bir viraj var. yüzde doksan kalacağız.
Ve yukarıya da.
Ben kalmadım.
Kaan bana vurursa devam ederim.
Aa, aa, kaputum uçtu.
Ha. Az siktir, aşağı gidiyor.
Ananı satayım, öldü adam.
Ben de uçuyorum oradan.
Kaldım amına koyayım.
Tamam. Zeki Zeki çok basıyorsun. Zeki öyle olmaz o iş Zeki.
Dönmeye çalış.
Dur Zeki bekle.
Arabayı döndürmeye çalış. Dur ben buradan çıkacağım.
Ananı satayım ben direkt.
Hiç vurmana gerek yok. Çıkacağım ben buradan. Ha çıktım bak.
O manzaraya bak.
Devam abi.
Daha deminki dağın zirvesi daha yüksekmiş ama.
Tabii canım. Oyunun en yüksek dağı orası kanka.
Karşısı da ikinci dağ herhalde. Başka yüksek dağ gözükmüyor çünkü.
Yok aynen.
Burası da güzelmiş ha.
Abi şuranın manzaraya bakar mısın ya? Aman ya Rabbi.
Burası harbi en yüksek dağ olabilir ha.
Cayo Perico'ya benziyor değil mi Zeki?
Ha?
Ha ötekisi daha yüksek kanka. Aa aşağıda deniz feneri var lan.
Oğlum burada bir yerde şey çıkıyordu. Cin çıkıyordu. Şurası galiba. Şu kaya olabilir.
Değil mi? Burada bir yerde aynen.
Nere orada, hadi bulalım onu.
Gece çıkıyor ama. Yallah cinler yallah.
O zaman manzara güzel. Şurada bir kamp kurmayalım mı?
Aga be.
Hadi kuralım.
Harbi tam kamp yapmalık yer ha.
Ben oradan hayatta ha.
Gel gel, arsayı da buldum. Arsa da tam bizlik. Abi bura, buraya,
Asiktir araba.
Ben
buraya çimeriz ya. Buraya her türlü çimeriz. Bütün San Andreas ayaklarımın altında.
Deniz feneri gözüküyor. Abi tam burada bir yerde çıkıyor.
Şuradan
Hatta bu kaya olabilir lan. Bir şey söyleyeyim mi? Bu cinin çıktığı yer.
Mertcan'ın durduğu yerde olabilir.
Bu cinin çıktığı yer bu kaya olabilir. Emin değilim ama.
ve güneş daha yeni doğuyor birader. Daha çok vaktimiz var.
Zeki aşağıda bir şey var, gelsene.
Ne var?
Bizim hani sığınaklar var ya, onlar gibi bir şey var bak şurada aşağıda.
Ha şey var işte.
Çok aşağıda birader ya.
Bak.
Ne, neydi o? Hangar mıydı? Şey.
Ha.
Arabalarla gidelim oraya bakacaksak.
Aşağısı zaten normal yola çıkıyor kanka. Bu, buradan artık. Araba neredeydi lan?
Bak bir eşek arkadan lak diye vurmasın. Vallahi bir daha tutamam arabayı.
Beyler aşağıda çadır buldum lan. Millet kamp atmış orada.
Nerede lan?
Gel gel. Gel bismillah.
Gel, arkandayım.
Yavaş.
Ben yanlış yerden mi indim?
Herhalde. Arkana dön öyle gel bize doğru bak. Bizi görürsün şimdi. Ara bara pa pa ra ra ra.
Gelemiyorum, kaldı araba burada.
O Zeki.
Başka başka bir yere gidecekseniz yoldan geleyim ya.
Aa bura bayağı kamp alanı lan harbiden.
Oy, oy, oyun Forest'a döndü lan.
<laughs> Harbiden forest olduk şu an.
Araba var şurada bir tane. Ateş yanıyor.
Geliyorum, geliyorum.
Aha kamp, kamp alanımızı bulduk.
Amına koyayım buraya bu araba çıktı lan.
Tamam burada takılırız.
Aynen.
Aga ben eve geldim ya.
Çadıra giriliyor mu lan? Yok. Biri var mı peki? Aa burada bir şey var lan. Parlıyor. Aha kart buldum kanka bir tane. X P verdi çok pis.
Bakayım. Ne kartı ki o, dur. Oha. Bundan elli dört tane bulunca ne oluyor?
Koleksiyon kartı diyor.
Rockstar üzerine yapıyorlar onu.
<laughs> G T A altıyı biz çıkartıyorsun. <laughs>
yüz doları da şey verdi lan. yüz çip de kumarhane çipi verdi.
Bana X P verdi. Çip verdi mi bilmiyorum.
Bak X P verdi.
Aga benim arabayı kurtar. Tamam kurtardım. Aa gördüm sizi, gördüm. Tamam şuradan gideceğim.
Gel gel gel.
Güzel yer ha, tam kamp.
Aynen.
Selamünaleyküm.
Mertcan gel şuradan kartı al kanka.
Ha şurada kart var.
Nerede?
Zeki gel hadi ateşten
G T A nerede?
Adam he.
atlayalım. Hıdır Elles.
Oğlum videodayız ya, yürü. Uğraştıracağım. Tam kart alıyorduk ya.
Hadi Hıdrellez. Ha siktir, üstüne bastım lan ateşin.
<laughs>
Oğlum ben bununla atlayabilir miyim? Bu atla, bununla atlamaz. Hıdrellez'i alevlendirebilirim ama çekil.
Oğlum,
Beni alevlendiriyordun az daha.
oğlum şey yapsana sen.
Niye atlayamıyorum ben?
Bıraksana silahını.
Dur şimdi niye atlayamıyorum? Ha atladım. Koşarak gelince atlayamıyorum.
Shift'i bırakmıyorum kanka.
Üstüne atladım oğlum.
Bu ateş niye yakmıyor lan bizi? Dur bakayım.
Yakıyor bazen. Yakmıyor da canım, benim canım gitti azıcık.
Osurumla söndürürüm lan ben onu.
Onları satayım, yanıyor.
Aha yanıyor. <laughs> Yanıyor. Öldün amına.
Aa burada harita gibi bir şey var burada.
Allah'ım yanıyor.
Ne var lan burada?
Bu ne lan?
Oğlum bence buradaki insanları öldürmüşler.
Oğlum arı kovanı herhalde o ya.
Bir şey söyleyeyim mi?
Kaç oradan. Kaç oradan. Mertcan sana diyorum.
Tişörtünü de giymişsin janti janti.
Gömleğimi de giydim çıkarttım.
Aga patladı mı? Patlamadı.
Pul biberi alsaydım ben. Çıkart alayım bakayım. Gül bakayım.
Bir şey söyleyeceğim.
Tamam.
Bir dakika sıkma.
Pul biber var.
Oğlum öldüm lan.
Aga be yakında doğarsın.
Neden? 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 Neden?
Dur şurada pa-
Neden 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 derdim. Çık oradan işte.
parayı çökeyim.
Sıkacağım belli.
Ben nerede doğdum?
Tamam.
Ha iyi bari yakınım.
Uzakta doğmadı.
Hadi tamam şımarma.
Şu pul biberi alayım gideyim daha var.
Hayır ya, akşam yemeğinde yerim ben onu.
Bunlar kırılmış ha Zeki.
K- şeyler mi? Ha ben anlamıyorum.
Tahtalara sıktım ya.
Kamp alanına niye şey getirmişler? Ne deniyordu bunlara?
Dur amına beni öldüreceğim. Dur ben de şuradan sıkmaya devam edeyim.
Bunların bir ismi vardı.
Geri kaç Mertcan.
Bunların bir ismi vardı. Ne deniyordu bunlara?
Kereste. beşe on lan bunlar.
Dur dur bomba atıyorum.
Kereste değil, başka bir ismi vardı sanki bunların.
Bomba attım.
Bomba at, öldük amına koyayım.
<laughs>
Bende de bazuka var, atayım mı? Abi hiçbir şey olmuyor.
Atın lan atın, ne varsa atın amına koyayım, ben de sıkıyorum.
Hiçbir şey olmuyor ki. Or- orman yangını çıkacak şimdi amına.
Oğlum ormanı yaktınız ama.
Çıktı bile amına. Ananı sikeyim, arabaları alın.
<laughs> Aa çadır yanıyor.
Oğlum nasıl bu kadar uzun boylu yaktınız ya?
Oğlum harbiden lan orası komple yanıyor.
Söner şimdi söner. Orman yangını çıkardık. Kaçın ama.
Benim kapımı kim kırdı birader?
Ben ananı satayım beyler, ben
Vallahi ben senin arabaya bir tek arkadan... Aha öldü. Kaan öldü.
ben direkt ana yola gidiyorum. Ha
Uçtum
Ben buradan inemem.
iyi lan bu.
değil mi oradan? Ben de o yolu tırmanarak geldim buna.
Yol var mı orada başka? Çıkabiliyor mu geri?
Eve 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 çıkıyor yol. Aga be, biri bana vursun. Zeki bana vurman.
Vuracağım şimdi.
<laughs> Dur dur. Şu arabayı bir izle. Şu arabayı bir izleseydin kanka. Vide- videoda gözükseydi şu duruş.
Görüyor, görüyorum ben. Gördüm zaten.
Bak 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 bak, iki tekerime bak. Bırakıyorum düşüyor.
Kaldığı yere bak. E sen oradan çıkabilecek misin? Vurayım mı? Vuramam ki artık.
Dur şöyle yaparsam. Ha Kaan geldi.
Geliyor.
Kaan benim
Geliyor.
Önden.
içimden geçer şimdi burada.
Kaan vurur ona.
Lan vurma vurma.
Vurmadan çıktı amına koyayım.
Ay, korkudan korkudan çıktı araba. <laughs>
Ne ben kaldım amına. Ha tamam.
Araba korkudan çıktı ama.
<laughs> Vallahi korkudan çıktı ama.
Bence bir arabaları sıfırlayalım.
Ay, kuru Cross'la gezmeyi de yapabiliriz ha.
Hadi gidelim motosiklet alalım. Gene o başladığımız yer var ya, oradan başlayalım.
Nereden bulacağız motoru? Abi motor
Motorla hemen çıkarız
Aşağılar.
kolay olur ya.
ama öyle bir şey.
Motor kolay olmaz mı ya?
Aynen motor kolay çıkar. Ama yine de yapabiliriz.
E ne yapalım o zaman, standart otomobil alıp mı yapalım?
Zor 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 bir şeyler deneyelim kanka. Basık arabalarla deneyelim.
Oy, ö.
Basık araba değil de standart otomobil alırız.
Bak hayır, hayır bir dakika buldum. Basık arabalarla deniyoruz. Bir tane farını bile patlatmadan çıkmayı deniyoruz. Patlatan yanar abi.
Mümkün değil ki.
Farı patlatan yanar.
Mümkün değil ki.
Farı patlatan yanar.
Kesin patlatırız. Tamam deneyelim ama şeyden alalım. Şeyler var ya Murat Murat'a benzeyen arabalardan var ya, onlardan alalım.
Kim en çok zirveye çıkacak?
Kanka ne yapalım biliyor musun?
Neydi onların ismi?
Bak eşit şartlar olsun diye açalım şeyi, telefonu. Oradan bir araba seçip onu alalım.
Tamam. Herkes aynı arabayı seçsin.
Ben de diyorum ki şu eski araba var ya Murat tarzı.
Tamam.
Abi biraz da güçlü olsun.
Onlardan o,
Ben benim arabayı gönderdim. Biraz da güçlü olsun.
onlar da güzel basılıyor. Dur şimdi arabaları nasıl gönderiyorduk lan?
M M'den Vakız.
Vehicles. Tamam ben gö- ben de gönderdim arabayı.
Vehicle. Tamam.
Benim başka arabam yok ama nasıl, ne
Ben
Abi ben kendi spor arabamı çağırabilir miyim?
yapacağız şimdi?
Benimki zaten çok kaliteli bir şey değil biliyorsunuz yani.
Spor arabanı. Benim başka arabam yok. Bence dediğim gibi o arabalardan bulalım. Onlar güzel de basılıyor.
Hangi sobası lan? Böyle sürünmesi lazım bizim için.
Ya ben arabasız kaldım.
Bin bagaja bin. Tamam oğlum.
Biniliyor mu? Dur lan. Öldüm amına.
Oğlum ben bir tane araba çağırmışım.
Dur bakayım bagajda.
Dur bakayım.
Bagajda durur belki, dur. Devam et
Çöm çöm.
Gel bu yanına bin.
bakayım ama yavaş git.
Benim, benim arabam gelmiş. Ben onu alayım şuradan. Lan ezme ezme.
Öldüm ama.
Neredesin? Görmedim kanka.
Arabanın altındayım oğlum.
<laughs> Nasıl göreyim seni bu arabanın altından bunu?
Cover alsa durur muydu lan? Dur bakayım. Bir dakika. Bir dakika kanka.
Ananı s-
İçinde cover alacağım.
Abi C'ye basman lazım, C'ye.
Çıksın da. C yemiyor ya.
Dur. Q'ya bassam.
Geliyor Kılıçlar Kılıçdaroğlu.
Q'ya bassam aşağıya atlıyor ama.
Hem temiz hem de dürüst.
Kaan sen araba çıkardın mı?
Ben araba çıkarım da yanlış araba çıkarım.
Motor geldi, motor geldi. Al bunu, al bunu, al bunu, al bunu, al bunu. Durdurdum, motoru al eşek herif.
Senin araba. Oğlum binmiş oldum artık. Asiktir şimdi inmiş oldum.
İnme artık amına. <laughs> Şimdi inmiş oldum diyor. <laughs>
Nereye gidiyoruz şu an?
Ne bileyim, bu tek teker yapıyor amına.
<laughs>
Ben de arkanızdan geliyorum valla.
Bayağı gidiyorum ama fark ediyor mu?
Ne?
Aynen.
Ama ben de sinek gibi görünüyorsunuz.
Hala gidiyorsun amına koyayım. Hadi ölelim hadi.
Hay amına koyayım.
Hadi abi, tek teker gideceksin diye öldür bizi amına koyayım.
Mümkün değil. Şerit bile değiştiririm tek teker giderken.
Üç kişi binebiliyoruz mu lan motora?
İşte. Tamam hadi abi, hadi hadi challenge soyuyor hadi.
<laughs> Oldu.
Abi çekin sağa bir bekleyin, birleşin.
Ay yaptığına bak ya, yaptığına bak ya. İnsanlar beş lira için birbirini vuruyor amına.
<laughs> Kanka internetten alacağız da gene şeye...
İn abi gel şu sağda ısınıyor.
Aha, yoldan çalalım işte, bak güzel arabalar geçiyor.
Aha geçiyor. Aha dur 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 dur.
Aa siktir.
Aha.
Dur aha.
Onu sikeyim ne vurdu be.
Bundan dedim işte ben, Broadway'e benziyor.
Tamam çek birini, çek birini sağa, çek birini sağa.
Vın bas gaza işte.
Şu mu? Bu mu? Bu bu bu.
Ha bu. Durdurdum Mertcan, al onu.
Sıktım ona, polis geldi.
Ay sikeyim sıktığına da.
Bir tane daha, bir tane daha, bir tane daha. Onu da durdurdum. Ananı sikeyim, kamyon ezdi beni.
Öteki kaçtı. İkisi de kaçtı.
Lan durdurun adamların ikisi de kaçtı.
İkisi de kaçtı amına.
Oğlum adam öldü, nasıl kaçıyor amına koyayım, kafasına sıktım.
Ölmemiş.
Sıkmasaydın alacaktık.
E, polis de geldi, ne olacak? Ben büyük arabaya biniyorum.
Boku yedik amına.
Ben büyük arabaya binip dağa kaçıyorum kanka, gelemesinler. Siz
Tamam ben
Ben de geliyorum.
de araba bulun.
Bekle, ben de geliyorum.
Gelmeyin gelmeyin, araba bulun. Oğlum niye senin peşinde polis yok ki zaten?
Var.
Varsa bin, varsa bin.
Binemiyorum ki ama. Koşturuyor sadece, dur.
ben Broadway'den bir köşeyi çimdim beyler.
Ay, ya Zeki sen nasıl bir çocuk oldun ya?
Ya sen öldürdün zaten. Al öldük amına koyayım. Sen öldürdün zaten beni.
Seni beklerken öldük amına koyayım Zeki ya. <laughs> Abi adam bir arabanın peşinde beş kere döndü amına koyayım.
Oğlum sadece F'ye bastım ben.
Neyse yakın, yakın yerde dur.
Neyse polisten kurtulduk.
Aa geldi geldi, en arkada, en arkada. Ben buldum. Ben buldum, bu trafik açılmaz.
Çalma, polis var.
Hadi sikerim polisi bu saatten sonra ya. Atölyeye kadar kovalar amına koyayım en fazla, ne yapacak?
Ben de buldum bir tane.
Tamam herkes bulduysa.
Aynı arabaya bence koşuyoruz.
İn bakayım.
Yo.
Ablacım in. Ablacım in. Ben bunun rengini beğenmedim ama olsun.
Polis düştü peşime direkt amına.
Bir yıldız, bir yıldız, bir şey olmaz. Atölye şey işaretliyorum ben, polis boyacı işaretliyorum. Boyacı nerede var? Boyacı yok gibi.
Yakışık.
Ha, boyacı burada var.
Oğlum yağmur da yağıyor.
Evet.
İşler iyice zorlaştı.
Gel gel, takip et, takip et abi beni.
Ben çok uzaktayım. Beklemeniz lazım.
Amanım yakışıklı diyemeyen lavuk gibi olduk ya.
Boyacıya gel. Sol üstteki boyacıya gel, sol üstteki.
Hemen ara- hemen arabaları basıyoruz burada.
Nerede o?
En sol üstü, haritanın en sol üstü kanka.
Ha tamam gördüm.
Bir
Beyler ben size bir şey söyleyeyim mi? Biz bu levelle bu arabaları basamayacağız. Bak beni de de dersiniz. Araba basmak çünkü level istiyor.
Öyle mi diyorsun?
Aynen. E gidip deneyelim, çok uzak değil de.
araba zaten basık kanka ya, zaten çok da şey değil.
Yani bir de daha ne kadar basacağız?
Çok da kötü durumda değil. Modifiyemizi yaparız.
Ama bir şey söyleyeyim. Bu, bunlar kolay çıkar bence ya.
Kornamızı mornamızı takarız, çıkarız.
Ama far
Çıkmaz kanka ben al.
Abi spor arabalar basık oluyor.
patlatmadan çıkacağız. Far patlatmadan çıkacağımız için.
Direkt spor arabalar basık oluyor ya kanka. Ben o yüzden spor araba dedim.
Ha bir de bir de farları açıp far patlatmadan çıkacağız ya, o yüzden yani olabilir.
Siz buraya dediniz. Şimdi benim benim spor arabam gerçi şu an daha basık kanka. Jantlı matlı olan var ya.
Mesela takla attım amına koyayım.
Ben de mesela bu kırmızı elektrikli arabalar var ya. O tarz şeyler düşünüyorum. Standart otomobil olsun diye.
Ben soktum garaja. Polis bu saatten sonra gram da umurumda değil.
Kim kimi sokuyor? Ananı sik.
Gitmiyor mu zaten garaja girince peşinden?
Ya kanka dandirikten araba yaptırıyorsunuz bize ya. Nasıl üstümüze alıyorduk bu arabayı?
Niye alıyorsun ki bu arabayı üstüne?
Üstü almaya gerek var mı? Ama orada arabadan inersek kaybolabilir, bence alalım.
Para harcıyoruz kanka. Para harcıyoruz kanka. Madem yapacağız üstümüze alalım amına koyayım.
Ben almam.
İyi dedin onu.
Bir tek basacağız onun para harcaması ne?
Ben dövme mövme de yaptırıyorum kanka. Çok güzel dövmeler var açık.
Garaj dolu, giremiyorum amına koyayım.
Arabaya dövme mi yaptırıyorsun?
Sen hangi tuşla üstümüze alıyorduk?
Bir şey söyleyeyim, bu polis sadece benim mi peşimde ya?
Onu bir söylesene bana.
Sen garaj dolu olduğu için değil Zeki, peşinde polis olduğu için giremiyorsun.
Yo, ben peşimde polis varken girdim.
Bir yıldızsa girebiliyorsun.
Ha ben de girdim.
Zeki'nin iki üç yıldızdır.
Ben girdim girdim.
İki yıldızdı benimki.
Basma hangisi? Dur şimdi.
Abi bir, biri, sö- biri söyleyebilir mi şu arabayı nereden üstümüze alıyorduk?
Ben önce bir üstüme alayım.
Kanka bak, Lost Theft Prevention yazıyor.
Kanka e, Lost Theft Prevention yazıyor. Prevention.
Bir daha söyleyin. İkinci söylediğiniz ya.
Lost Theft Prevention. Prevention ne amına koyayım.
Lost Tre Thief Provision.
Ha, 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 ha.
Tamam.
Önce alttakini sonra şey, önceki üsttekini sonra alttakini alıyor.
Ha transmission değil mi basma?
Tamam.
Evet basamıyoruz.
İkisini de aldım. Şimdi üstüme oldu mu benim? Garajımda bunu görecek değil mi bu araba?
Transmission değil, süspansiyon Zeki. Bir tık basabiliyorsun.
Ha süspansiyon.
O da hiçbir şey fark etmiyor. bin dolar harcamaya gerek yok.
on yedi level istiyor, ben basamıyorum. on yedi level istiyor.
yetmiş bir level oğlum, ne on yedisi. Ha bir alttaki on yedi istiyor. Ondan onun arasında da çok fark yok ki zaten kanka.
En düşüğü on yedi istiyor. Ben de basamıyorum zaten.
Kanka ben arabaya bildiğim modifiye yapıyorum çıkıyorum. Basmak önemli değil. Yapın abi modifiyenizi yapın ya. Modifiye yapın zaten arabadaki en ufak çürük gözükecek. Siz modifiye yapınca.
Farlar patlamayacak, camlar mı patlamayacak bir de?
Yani araba hasar görmeyecek işte. Hasar gören çıkar. Duracağız park yerinde inceleyeceğiz.
Bence bence hasar her türlü bence hasar her türlü görür.
Hasar görürse
Bence ona bir far falan belirleyelim. Far olsun. Hasar her türlü görecek oğlum. Dokunsa gidiyor zaten o.
niye görsün kanka? Dokunmam buna. Ya da far tamam.
Bence farlar farlar ve stoplar patlamasın işte.
O girdiğimiz yeri işaretliyor mu o zaman beyler?
Yanına binip bekle o zaman, yanına binelim inelim.
Kanka arkada çok yakın zaten, işaretlememize gerek yok. Sağa döneceğiz, iki kilometre dümdüz gideceğiz.
Tamam o zaman. İniyorum. Gerçi işaretledim bile amına.
İndin amına.